Merhabalar millet, ben Aykut Alp. Bugün rank maçında birim oynayacağız.
Görüldüler.
Koş koş koş, ben smokluyorum.
Duman atıyorum.
Spike düştü.
Dolduruyorum.
Beyler bir sağınıza solunuza bakın.
Kuvvet işareti. Spike.
Spike A'da düştü.
Birinci eli verdik rakibe. Bakalım bu eli kurtaracak mıyız?
İleriyi tarıyorum. Buldum. Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bana nereye gitsem bomba. Nereye gitsem reis.
Duman indi.
Smokladım, hadi girelim bakalım.
Kuvvet işareti kurdum.
Bariyer kuruldu.
Dibine.
Bakalım orada birini yakacak mıyız?
A'da düşman var.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Rage'in duvarı var. Oo.
Dolduruyorum.
Ah, ateşimiz olmasa.
Kuvvet işareti burada.
Dolduruyorum.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Için kaç?
Duman atıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Beyler kuvvetin içerisinden
Kuvvet işareti burada.
Uç bakalım.
geçin. O uçağını kuvvetlendirdim.
Dolduruyorum.
B gel, B gel, B.
Dolduruyorum.
Şok oku.
Görüş kısıtlanıyor.
Takım adam bırakmıyor ki bize. Ben geldim, kuruyorum. Bak biri C-Link, biri A-Link büyük
Dolduruyorum.
Spike yerinde.
ihtimalle. Çekil.
Bir düşman kaldı.
Sal be. Bari şunu vurayım.
Kuvvet işareti kurdu.
Dolduruyorum.
Kendi vururuz. Vururuz. MVP olacağız bu maç.
Dolduruyorum.
İnanıyorum MVP olacağız bu maç. Spike'ı da bana kilitliyorsunuz ya, hadi hayırlısı bakalım. Merhabalar efendim. Ben Aykut Alp. Demiş miydik? Girişte demiştik. <laughs>
Çok mu komik?
Double door'u smokluyoruz. Farklı bir oyun stili kurmam lazım ki MVP olayım.
Duman atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Kuvvet işareti.
Kuvvetimden yararlanın takım.
Dolduruyorum.
Smoklayalım A-Link ve C-Link.
Enseledim.
Duman indi.
Gözlerini kapat.
Oturdum.
C'de düşman görüldü.
Spike yerinde. Kuvvet işareti
Kuvvetlenin beyler. Reis bebeğim sen oradaydın değil mi? Smoke biterse sen ölürsün Reis.
Bir düşman kaldı.
Dibine.
Yan bakalım.
Bu da sonuncusuydu.
Görüş sağlıyorum.
Allah Allah Allah, koşun koşun koşun. Beyler smoke diyorum.
Duman atıyorum.
Takımda da konuşan yok.
Drone gönderiliyor.
Kendi kendime konuşuyorum hep.
Kuvvet işareti
Kendimizi kuvvetlendirelim.
Dikkat dikkat.
Kaç lan kaç kaç kaç. Aa jet. Sova hayatımızı kurtardı. Bu bombasını attı mı? Aa şimdi attı ultiyi. Ya burada kötü kaldım ya. Bak beni bıraktınız. Birini indirsem yeter. Hop. Oo. <laughs> Neyse birini indirsem yeter demiştim.
dibine.
Bak şuraya ateş attık ama orada yatmıyormuş demek ki kimse.
İyileştiriyorum.
Kuvvet işareti.
Bak arka arka arka. Double
C'de düşman görüldü.
Smoke'lar orayı vururuz. Şuraya bir ulti.
Gökte ne var?
Bariyer kuruldu.
Spike yerinde.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ha şöyle ya.
Sonuncusu nerede? Beyler ben onu hiç görmedim Reis'i. Arkadan büyük ihtimalle geliyor. Bak arkadan sıktı sanırım, arkaya bak. Aynen arkada.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kurdum.
Q Q vurursun. Helal. Bu arada daha önce birim hiç kullanmamıştım. Bu birkaç el alıştırmaydı. Hadi şimdi başlayalım. Önümüze geleni vuralım bakalım.
Duman indi.
MVP olmaya doğru startı veriyorum. 1.
Otur. Dibine. Kuvvet işareti
Tam bunda şey var. Şerif. Bu 2.
Deştim.
Gözlerini kapatalım.
Uzun sanırım. Dur kuvvet atayım mı?
C'de düşman görüldü.
Al sana kuvvet.
Kuvvet işareti kurdum.
Şurası.
Bu kuvvet de çok işe yarıyor. Gerçekten çok seri sıkmanıza sağlıyor. Fakat bir de öyle güzel bir şey var ki. Seri sıkarken sekmiyor. Aynı Reyna'nın ultisi gibi değil. Reyna'nın ultisini açtığımız zaman çok fazla sekiyor.
Duman atıyorum.
Böyle bir smokelayalım. Jet akıllanmadı. Gene önüme gelir o. Minimum 3 kişi alacağım ben bu el. Aha sağımda zıpladı.
Tam kafadan.
Yerinde dur ya. Diğere. Diğer el alacağım o 3 kişiyi.
Bir düşman kaldı.
Söz diğer el o 3 kişiyi alacağım.
Dibine.
Duman indi.
Can bırakmadı. Takımda adam bırakmadı. Neyse. Enti güzel. Güzel oynuyor takım. Kanka kile değil bak, şu bombayı kur.
İleriyi tarıyorum.
Geçen elden sözüm vardı. Minimum 3 kişi vuracaktım. Sayalım hep beraber.
Duman atıyorum.
Jett gene aynı yerden gelir. Akıllanmadı double door'da düşmekten. Böyle bir ateşleyelim.
Dibine. Kuvvet işareti burada.
Beyler arkadan mı ses geldi? Yanlış mı? Şu bir. Şu iki.
Düşman yerde.
Spike A'da düştü.
Bu arada minimap'i de kullanın. Size tavsiyem. Yani bir kişi. 3.
Şöyle üç.
Bu karakter de şöyle 3.
İkisi de A'da.
Sizin A'da o Spike'ı nasıl düşürdünüz A'da? Spike'ın orada ne işi var? Gerçekten minimap'i kullanın beyler. Minimap çok çok işinize yarayacaktır. El kurtarıyor, o derece önemli minimap'i kullanmak. Bazen sizin karakterde hızlı geçip görmediğinizi minimap görüyor.
Biri short'ta biri site'ın içinde.
Oradan algılayabiliyorsunuz. Reyna gelmene gerek yok. Güzel kardeşim, ben 3 adam vurmuşum. Bela atmadan bırakır mıyım bu el? Ulti de açmışsın ya. Konuşurken hiç fark etmedim. Böyle güzel iki smoke atıyoruz.
Duman indi. Kuvvet
Ayakta kalan son
Bir de
işareti burada.
oyuncu.
kuvvet. Merak etme takım, bu el bizde.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Şu 4.
Ve Spike ben
Abla çekil kendini yakma hadi.
de.
Şu da 5.
Keserim topunuzu.
Bela atacağım. Yok bela atacağım demedim. 3 kişi <laughs> alacağım en az dedim. Böyle bir smokelayalım.
Duman atıyorum. Görüş sağlıyorum.
Jett gene double door'dan gelir ve inerse hiç şaşırmam ha. O da herhalde double door.
Duman indi.
C'de düşman var. Dolduruyorum.
Dibine. Spike yerinde.
Biz sanırım daha el vermeyeceğiz rakibe. Şuraya bir ulti sallayayım dur.
Mid sol.
İnşallah sağ köşedesindir de ölürsün.
Gökte ne var?
Ölmedi ya.
Kuvvet işareti kurdum.
Nasıl duvar orada açık ama.
Düşman var.
Ben nasıl vuramadım onu ya?
Burası saldırı map'i dedim. Alabildiğimiz ele almamız gerekiyor dedim. Onu el aldık. Beni mi davet ediyor? Kral bir el daha gelir misin? 4 pireyiz. Bak demin dedim ya 4 pire bunlar garanti diye. Gidelim ya. Normalde hani tek girme taraftarıyım. Takımla girme taraftarı değilim ama. Diyeyim. Agresif oynuyor. Güzel oynuyor. Hoşuma gitti adamların oynayışı.
Duman atıyorum.
En azından arkada adam beklemiyorlar. Ejder operatörün var mı kral?
Dibine.
Geliştirmedim.
Duman atıyorum.
Güzel kardeşim var da geliştirmedim. Radyanit puanımız yok.
Kuvvet işareti kurdum.
Yok edin.
Dur la, oyun ortası davet atma ya.
Yürü git.
Bir düşman.
City geliyor sanırım.
Dolduruyorum.
Hop hop hop. Kucağıma düştü ama biraz zor vurduk adamı.
Ne oldu? Kurudun kaldın.
Cypher.
Dibine.
Gözlerini kapatalım.
Kör değil de.
Yeter.
Duman atıyorum.
Şu balkondan bir kişiyi indirelim bakalım.
Bitti gitti.
Bu sizin için. En azından bir kişiyi ben burada vurayım da MVP olayım. Ucu ucuna da olsa.
Marshall'la bizim takımı adam eziyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Aykut orada kral.
Sola bak.
Hop, sol.
Arada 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 arada.
Mahzen mi demek istiyorsunuz? Sol diyorsun, sola dönüyorum.
Kuvvet işareti kurdum.
Hop.
Karşımızda kimse kalmadı.
Savunucular kazandı.
Güzel.
Ben emek.